Bir haftada neler değiştiğini bugün anlayacağız. Haftalık sanatta özeti 02. <laughs> Okey. Ata özeti yani. Evet, hala böyle. Yani sanat, tam sanat özeti olmuyor. Haftalık sanatta özeti. Sanatta özeti, ata özeti. Öyle bir şey. 2. 2. Kalın 1, 2. Evet. O zaman başlayalım. Yine yazdım. Bol bol. Bu hafta boyunca. Ne düşündüm, ne yaptım, nasıl yaptım. Hepsini şey yaptım. Hepsini bir kağıtta topladım. Bir hafta boyunca düşündüğüm şeyleri bir kağıtta toplayabilmek de değişik hissettiriyor. Yani yalan söylemeyeyim. Yani bir kağıt mı yaşıyorum? Ama eminim daha fazla yaşıyorumdur. O boşlukları, yani boşluk bırakıyorum diyelim okumayı kolaylaştırmak için. Neyse. <laughs> Okey. Bu hafta nasıldı? Bu haftaya da umut dolu başladım ama unutacağım günlerle doldu. Yani bu hafta umutun M'si neyle değişti? <laughs> Yani bu hafta yorulmadım ama çok yorulmak istedim. Çünkü kendimi neredeyse her gün yatağımda yatarken boş boş duvarlara bakarken buldum. Keşke öyle bulmasaydım. <laughs> Yani farklı şekillerde bulmayı isterdim kendimi. Daha daha ilham verici şekillerde. Belki pilates, yoga yaparken. Ki öyle demişken sanırım yorulmak için en fazla spora başladım. Sporla biraz değişik bir ilişkim var. Yani beni her zaman çok iyi hissettirdiğini söyleyemeyeceğim. Çünkü hep daha iyisi, daha büyüğü böyle hani o hislerle dolup taşıyorum yapmaya başladığımda ve hmm, çok maskülen hissettiriyor. Onu sevmiyorum. Yani fiziksel olarak nasıl göründüğünü seviyorum. Cinsiyetsel anlamda sevmiyorum. Bu bıyık gibi. Öyle. Spora başladım dediğim gibi. Ve spora başlamamla alakalı en büyük şey beni bir iyi hissettirmesi. Gerçekten iyi hissettirdi. Ama aynı zamanda göğüslerimi çok ağrıttı. Yani böyle içe doğru dışa doğru her türlü göğüs ağrısı çektim ve uyuyamadım. Aynı zamanda bu hafta sadece 2 gün dışarı çıktım. İyi değil. Yani şu an okulum yok, bir şeyim yok. Arkadaşlarım boş. Ama sadece 2 gün dışarı çıktım. Ve sanırım bu yüzden de günler bana biraz aynı geldi. Öyle olmasalar bile. Ki öyle de olmuş olabilirler. Yani kendi günahımı almayayım. Günler bazen aynıdır. Hani isimleri farklı diye Farklılar diye, isimleri farklı diye farklı olacaklar diye bir şey yok. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Hani ben bunların hepsine bir hafta diyebiliyorsam belki bazen 7 gün değil de bir haftadır, anladınız mı yani? Ben bu hafta 7 gün gibi hissetmedim de bir hafta gibi hissettim. Evet. <laughs> Bu hafta neler yaptım? Her gün bir şey çizmeye devam ettim. Bu yine iyi hissettirdi. Bu hedefi ben devam ettirebileceğimi düşünüyorum. Çünkü kafamda çok fazla fikir var ve kağıda sadece limitli sürede, limitli kapasitede dökebildiğim için hani bitmiyor. Ya iyi hissettiriyor. Bilmiyorum ya. Ben iyi hissettim. Hani devam ederim herhalde bir süre daha. Yani ben şu an kafamdakileri zaten daha yaptım, bitirsem desem Mart'a anca yaparım. O zamana kadar da düşünce havuzum doldurmaya da dolmaya devam diye düşünce havuzu dolma benzetmesi yapıyorum ki yani düşünmeye devam ederim eminim. Bir şeyler üretmeye devam ederim. O yüzden devam ederim ya. Bilmiyorum, üretmeyi seviyorum, yaratmayı çok seviyorum. Bu hafta bok gibi bir iş ürettim. Utandım. Yani arkadaşımla beraber ürettik ve çok utandık. Ama çok eğlendik, çok güldük. Yani böyle farklı meyveler bastık, sebzeler bastık, tuz döktük, boya yaptık ve çok kötü oldu. Yani açıkça gerçekten kötü oldu ama ilk defa bir süredir böyle gerçekten bir iş yapıp oha bunu kurtarır bir parçası yok diyebildim ve bu da kötü hissettirmedi. Yani kurtarmadı iş ama içsel bir kurtuluş yaşadım diyelim. Evet. Hatta düşününce bok gibi iki iş ürettim. İkincisi de çok kötüydü. Ama onda daha böyle sketchbook içindeydi hani. Onun için böyle kağıt malzeme falan harcamadım. Ama iki bok gibi iş ürettim. Lafın tam anlamıyla bok, B-O-K. Çiçek çizdim. Balina çizdim. Ama bunlar yeni gelişmeler değil. Gelişme demişken bu hafta gelişmek istediğim şeyleri çok düşündüğümü de fark ettim. Yani böyle dedim ki kendime hani sen bunları çiziyorsun evet, bunlar sana çok zevk veriyor. Gerçekten hani içindeki bir şeyleri dökmeye yardımcı olan semboller gibi hissediyorsun ama geliştir bunları yani olduğunla kalma gibi. Ve gelişmek istediğim alanları düşündüm. Kalemim de tam olarak şu kadar kısaldı. Ayva çiçek açtı diye koparmak mı gerekiyor diyerekten ve her çiçek buket mi olmalı diyerekten bir resim çizdim. Bir sürü pastel boya portresi yaptım. Aşırı eğlendim ve bunu kesinlikle geliştirmek istiyorum ve insanlarla yapmak istiyorum. O kadar eğlendim ki yani bunu yaparken arkadaşımla. Hani kesinlikle bunu fazlalaştırmak istiyorum. Beni çok iyi hissettirdi. Balinaların kendilerini kumsallara vurduğu bilgisinden çıkarak ve bundan etkilenmemle bir iş yaptım. Onu daha büyük bir şeye dönüştürmek istiyorum ve büyük projeler düşünüyorum. Beni çok heyecanlandırıyor. Büyük düşünebilmek beni çok heyecanlandırıyor. Şu anda saklanamamakla ilgili bir parça yapıyorum. Ama biraz daha böyle çalışma alanında diyelim.
Neler düşündüm? Bu kısım benim için çok önemli. Her hafta bir düşünce aklıma takılır ve bu hafta cıkını çıkardığım düşünce. Büyük adam olmak. Ya büyük adam olmak ne demek? Mesela bana büyük adam olacaksın dediklerinde şey gibi mi yani böyle buzdolabına sığmayan karpuz gibi mi olacaksın? Yani çünkü ben bazen gerçekten buzdolabına sığmayan karpuz gibi hissediyorum. Hani kendime bir yerde alan bulmak için yarımı sıcak, sinekli, iğrenç, baba ayağıyla dolu balkonda bırakmam gerekiyor gibi hissediyorum. Ve iyi hissettirmiyor. Öyle olacaksa büyük adam olmasam da olur. Gerçekten. Büyük adamlık sizde kalsın. Ben orta adamda küçük adam olurum. Tatlı olurum. Ellerim de zaten küçük. Orta adam da olurum. Ayak boyum gibi ayaklarımı kaldırmayacağım. Öyle. Evet. Bu hafta onu düşündüm. Ya bir de şeyi çok düşündüm yani. Şimdi bu büyük adam konseptinden giderekten. Mesela büyük adam deyince benim aklıma tabii bu aralar balina içeriği çok tükettiğim için. Ya o balinalar okyanusun büyük adamları değil mi? Ama çok yalnızlar. Ya kendi tipleri dışında, kendi türleri dışındaki hiçbir canlı onlarla etkileşime geçmiyor. Çünkü korkuyorlar yani. Yırtıcı olarak gözüküyorsun büyük adam olduğunda. Ki ben öyle bir şey istemezdim yani. Çok izole edicidir eminim ve hani bu küçük sudaki büyük balık olayı vardır ya. Ya ben küçük suda küçük balık olmak istiyorum. Ya ben alanıma göre olmak istiyorum. Hani anladınız mı yani böyle yerimde rahatsızlık vermek istemiyorum sanırım çevreme. Kendim rahat etsem yeter. Ve küçük balıklar her zaman en güzel dinleniyor gibi hissediyorum. O taşların arasına giriyorlar falan. Bir de bir tane de zaten taşların arasına kendini sıkıştırıp dinlenen fok videosu gördüm. Ay kafayı yedim. Ya biz çözemiyoruz rahatlığı. Biz çözemiyoruz dinlenmeyi. Hayvanlar çözüyor. Ne varsa hayvan dünyasında var, oraya bir bakın. Olan alanımı kişiselleştirmekten çok korktuğumu fark ettim. Çünkü benim olan şeyden kopamam gibi geliyor. Yani ondan kaçmak istesem o benim düşüncesi beni orada tutar gibi hissediyor ve onu atamıyorum. Ve sanırım bu yüzden duvarlarım boş. Bunu düşündüm. Ve kivi yemeyi bilmiyorum. Bence kimse bilmiyor. Yani ama bunun kişisel bir problem olduğunu düşünüyorum. Hani kivi nasıl yenir? Bunu da bilmeyi çok isterim açıkçası. Tek başına mı? Yani ben kivi düşündüğümde waffle'ın üzerine düşünüyorum. Böyle bir iğrenç, sütlü, bitter, beyaz çikolata sosuyla kaplanmış bir şekilde. Hani tek başına düşünemiyorum. Yani yedim eminim ki tek başına yedim. Biliyorum tek başına yediğimi ama iyi hissettirmiyor açıkçası. Nasıl iyi hissederim kivi yemek konusunda? Evet. Bu arada bu özetlerin ikincisi bu.
Bu da böyleydi. Bu hafta da gerçekten böyleydi. Bu hafta böyleydi. Haftaya daha daha da iyi olur eminim ki. Devam. Ama bilmiyorum, ilki çok iyi hissettirdi beni. Ve ben her zaman sürekliliğe inanırım. Yani her zaman bunu pratiğe dökmem. Sürekliliği pratiğe dökmem bazen teoride kalır ama sürekliliğe çok inanıyorum. Yani bir şeyi çok yapınca, sürekli yapınca, düzenli yapınca bir şeyler oluyor. Yani bilmiyorum, onu böyle rutininize alınca. O yüzden bunu yapmak istiyorum. Beni çok iyi hissettiriyor haftamı böyle anlatabilmek. Yaptığım şeyleri görebilmek. Kendim hakkında da iyi hissediyorum. Biraz ego tatmini de oluyor. Ama onun dışında yani bilmiyorum. Haftalarımı küçük görmek de hoşuma gidiyor. Bir sayfa kadar görmek de güzel haftayı ya. Yani. Bazen 7 gün olarak görmek istemez insan. Bir hafta olarak görmek ister. Bunu zaten demiştim. Öyle. Ee, bu kadar.